Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'ten herkese iyi günler. Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayında karşınızdayız. Sevgili izleyiciler, yönetmen arkadaşım sevgili Ahmet Keskin'le birlikte hazırladığımız bugünkü programda İYİ Parti Bergama İlçe Başkanı Sayın Nuri Çiftçi'yi konuk ediyoruz. Sayın Başkan canlı yayında karşımda. Sayın Başkan hoş geldiniz. İyi günler, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ediyorum. Hoş buldum. Ee, iyi yayınlar olsun inşallah hepimize.
Sağ olun, eksik olmayın. Şimdi ben sizin isminizi çok duydum. Ee, çevre ilçelerdeki arkadaşlarla, il teşkilatından konuştuğumda e, size başka türlü bir gözle bakıyorlar. Siz anladığım kadarıyla bölgenin hem abiliğini hem babalığını yapıyorsunuz. Ee, öğretmen kökenli olmanız kuşkusuz bunda çok etkilidir. E, ama yaşınız itibariyle de siyasetteki geçmişiniz dolayısıyla da anladığım kadarıyla çok saygı duyulan bir isimsiniz. Ee, onun için biraz ben sizi yakından izleyenlere tanıtmak istiyorum. Öyle başlayalım mı Sayın Başkan? Ne zamandır siyaset içindesiniz?
Ee,
Ne kadar zamanda böyle bir siyasi bilinciniz şekillendi? Ee, bunların hepsini konuşalım arzu ederim.
e, tabii ki, tabii konuşalım bunların hepsini. Ee, bin dokuz yüz elli dokuz Bergama doğumluyum. Ee, ilk orta eğitimimi Bergama'da yaptıktan sonra lise ve üniversite eğitimimi e, İzmir'de tamamladım. Ee, kısacası bak, şeye baktığımızda e, öğretmenim, otuz beş yıl öğretmenlik yaptım. Bunun yirmi yedi yılı okul müdürlüğü, on bir değişik okulda okul müdürlüğü yaptım. Edebiyat öğretmeniyim. Sınıf öğretmenliğinden başladım.
Hmm.
Yani eğitimin her kademesinde çalıştım. Ee, yani siyaset derseniz siyaset e, tabii ki devlet memuru olduğunuz için aktif siyasete öğretmenlikten sonra başladık. Ama e, insanların belli bir çizgisi var tabii ki. E, Türk Eğitim Sen'in temsilciliğini yaptım. Kamu Çalışanları Vakfı'nın başkanlığını yaptım. Tariş'in, Tarım Kredi'nin ortağıyım. Yani kısacası sivil toplum örgütlerinde e, bulundum. E, ocak başkanlığı yaptım kısacası. Meseleye başka açıdan bakarsanız. iki bin on beş yılında ikinci bölgeden milletvekili adaylığında bulundum. iki bin on altıda emekli olduktan sonra bir özel öğretim kurumunda bir yıl eğitim danışmanlığı yaptım.
Hı hı.
iki bin on yedi e, referandumda Bergama'da partiler üstü kurulan bir e, platformda e, çalıştım. E, neden hayır demememiz gerektiğini e, insanlarımıza anlatmaya çalıştım. O grubun da sözcülüğünü yaptım. Kısacası Bergama'yı, e, aynı zamanda da soyadım gibi çiftçiyim de, şu anda çiftçilik de yapıyorum.
Ah.
Devam ediyorum. E, zeytin ve pamuk üreticisiyim aynı zamanda. E, kısacası iki bin on sekiz, yani e, Bergama'da iki bin on sekiz yılından itibaren de İYİ Parti'nin ilçe başkanlığını yapıyorum. E, dediğiniz gibi İYİ Parti aracı...
Ne güzel. Ee, şimdi...
Buyurun, buyurun.
Evet, evet lütfen devam. E, rica ederim. Özür dilerim, sözünüzü kestim. Lütfen devam edin.
Yani kısacası e, beş bine yakın Bergama'da diploma imzalamışımdır. Akif Ersezgin Anadolu Lisesi'nin kurucu müdürüyüm. on altı yıl orada görev yaptım. İzmir Atatürk Lisesi'nin müdürlüğünü yaptım. E, bu arada da e, hep e, Tanrı beni çok seviyor. Hep iyi insanlarla karşılaştım. E, ya kısacası e, insanlara e, öğretmenlikle ilçe başkanlığı insanlara dokunma adına, adına e, birbirine çok yakın, çok keyif alıyorum. Mesleğimi de çok severek yapmıştım zaten. E, şu anda ilçe başkanlığını da e, hem isteyerek hem severek yapıyorum.
Bir dönemin öğretmenleri özellikle siyasette çok etkili olmuşlardır. Hele e, tarih öğretmeni ise, edebiyat öğretmeni ise onların etkileri çok yüksek olmuştur Sayın Başkan. Siz e, evet aktif siyasetin içinde belki öğretmen olduğunuz dönemde e, yoktunuz ama hem sivil toplum kuruluşlarında aldığınız görevlerle e, hem de öğrencilerin içinde olması dolayısıyla e, siyaseten e, öğretmenlik yaptığınız dönemde millet meselelerine nasıl kafa yorardınız? E, neleri konuşurdunuz, neleri içselleştirirdiniz? Biraz anlatmak ister misiniz?
E, kısacası olaya baktığımızda şöyle bir seksen öncesi mezunuz ya da ihtilal olduğunda mezun olduk. E, yani o günkü demokrasiyi şu anda özlüyoruz. Demokrasi çok geriye gitti. Yani seksen öncesinin e, demokratik yaklaşımlarını özlüyoruz. Şu anda öğretmenlerin coplanması, yani e, bunlar bizim gençliğimizde yoktu. Çıkardınız, basın açıklamalarını yapardınız, sesinizi duyururdunuz. E, kısacası o günün yöneticileri sizleri dinlerdi. Ve biz, e, ben tabii ki e, insanların bir hayat görüşü olacak. Ama mezun ettiğim, okuttuğum öğrencilerin hiçbir tanesi Nuri Hocam'ın görüşü şudur diyemez. O bizim işimizdi, dahil etmedik. Ee, biz seksen sonrası da sendikalarda devlet memurlarının aktif siyaset yapmalarını istedik.
Mesela ben son e, görev yaptığım iki yılda, iki bin on altı yılında emekli olmadan dört tane okul değiştirdim. Yani sürgüne uğradım e, hiçbir şey olmadan. on bir tane mahkemeye verdim, mahkemeleri kazandım. Mahkemeler beni mesela Atatürk Lisesi'ne iade etti. Ama o mevcut yönetim e, şöyle dedi. Çandarlı Nebiye Kavalalı da Atatürk Lisesi'ne eşdeğerdedir. Sizi oraya gönderiyoruz dedi. Yani yasaları bile uygulanmayan adaletsiz bir e, düzen. Gerçi e, düzgün olan hiçbir şey de yok yani. Edebiyat öğretmeni olduğum için de öğrencilerime hep hayal kurun dedim.
Hı.
Çok iyi hatırlıyorum. Öğrencimin bir tanesi dedi ki, hocam sizin hayaliniz nedir dedi. Madem öğretmenim, madem okul müdürüyüm, İzmir'in en güzel, en eski, en e, temelli okulu olan İzmir Atatürk Lisesi'nde müdürlük yapmak isterim. Çocuklar dedim, benim hayalim de bu dedim. E, Rabbim nasip etti, e, puanlarım yüksek olduğu için hiç kimseden icazet almadan, kimsenin elini öpmeden İzmir Atatürk Lisesi'ne müdür oldum. Yani şu anda eski binaya girdiğinizde, müdürlerin fotoğraflarına baktığınızda adım ve ismim, fotoğrafım var yani kısacası.
Hı hı. Ne güzel, ne güzel. Şimdi siz dediniz ki seksen önceki demokratik anlayışla bugünü mukayese ettiğimizde çok geriye gittik. Ee, dünya değişiyor, dünya medenileşiyor, de, dünya e, demokrasiyi daha da e, yaşanabilir hale getiriyor, kullanılabilir hale getiriyor.
Aynen.
Ama Türkiye'de son yirmi yılda bu konuda böyle bir ciddi gerileme var. Sizce sebep ne?
Ee, sorunuzu anlayamadım. En son sorunuzu.
Sizce, sizce Türkiye'de bu demokratikleşme konusunda, demokrasi konusunda bu kadar geriye gitmemizin sebebi ne Sayın Hocam?
Ee, tabii ki e, tabii ki e, askeri yönetimler, e, demokrasiye ara verilmesi, ondan sonra demokrasi, e, askeri anayasaların gündeme gelmesi, e, şu iki bin on yediden sonra da e, tek adam rejimi, yani e, partili cumhurbaşkanlığı sistemi her geçen gün bizleri e, demokrasi adına geriye götürmekte. Yani e, biz sadece yaşadığımız ve üyesi olduğumuz e, İYİ Parti'de demokrasiyi yaşamaya çalışıyoruz. Mesela şu anda karşımızda bir e, ilçe başkanlığına aday olan bir arkadaşımız var. Duyuyorsunuz değil mi sesimi?
Hı hı. Tabii tabii, tabii. Elbette duyuyorum efendim.
E, e, bu arkadaşımıza biz e, üye listelerimizi telefon numaralarıyla birlikte verdik. Mesela bizim e, delege seçimlerimizin Yönergesinde e, telefon şeydi, e, telefon numaraları verilmez diyor. Ama biz arkadaşımıza telefon numaralarını da verdik. Yani demokrasi e, içine e, içimize sindiriyoruz. Partisine demokrasi getiremeyen insanlar ülkeye nasıl demokrasi getirecekler? İnanın ki mesela ilçe başkanı olan aday adayı olan arkadaşımız annesini getirdi, üye yaptı ve ben üye listelerini e, Yargıtay'dan onaylanması için o arkadaşımızın annesini bekledim yani. Yargıtay'dan onaylandıktan sonra e, üye listelerimizi çıkardım. E, delegelerimizi e, o listeye göre seçtik. Kısacası yaşadığı yere, yaşadığı partiye, e, mensubu bulunduğu e, kimlik ya da e, kurum, ne derseniz deyin, insanlar buralara demokrasi getirmek zorundalar. Burada demokrasi gelmezse, buralarda bunu başaramazlarsa ülkeye demokrasiyi nasıl getireceğiz?
Hı hı.
İYİ Parti zaten demokrasi mücadelesi üzerine kurulan bir parti. Meral Hanım'ın sokaklarda, e, caddelerde kurultay yaptığı günleri hatırlayalım.
Hı hı. Tabii.
Kısacası e, Milliyetçi Hareket Partisi içerisinde verdiği demokrasi mücadelesini e, düşünelim. Kısacası İYİ Parti e, şu anda Türkiye'nin yaralarını sarabilecek, özlediğimiz Atatürk'ün kurduğu cumhuriyeti bizlere sunduğu, çünkü Türk toplumunun öyle bir talebi yoktu Atatürk'ten.
Hı hı.
E, hilafetin kaldırılması, işte harf devrimleri falan bunlar daha sonra gelmiştir. Atatürk'ün bize millet olarak sunduğu cumhuriyeti geliştirerek devam ettirebilecek ve bunu e, daha böyle demokratik hale, daha adaletli hale, e, kazanımlarımızı paylaşmak, sevinçlerimizi e, paylaşmak, üzüntülerimizi paylaşarak azaltmak doğrultusunda herkesin rahatlıkla oy verebileceği bir parti gözüyle bakıyorum. O yüzden de Bergama İYİ Parti'yi de e, tamamen e, demokratik mücadele üzerine veriyorum.
Hı hı.
Eski arkadaşlarım var, şöyle söylemde bulundular. Bizler bu tür e, şeylere hiç hazırlıklı değildik. E, o yüzden e, gözlerim yaşardı diyen arkadaşlar var. İlk defa Bergama İYİ Parti çok demokratik bir seçim yaparak e, ilçe başkanını, yönetim kurullarını e, belirleyecek.
Ne güzel.
E, biz de bununla ilgili bütün altyapılarımızı yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, sizin tarihiniz dört Aralık'tan sonra mı? Ne zaman yapılacak seçimleriniz?
dört Aralık saat on üçte başlıyor bizim kongremiz.
dört Aralık'ta. Anladım. Peki.
Evet.
Ee, başarılar diliyoruz, kolaylıklar diliyoruz. Şimdi gelelim Bergama'ya Sayın Başkan. Bize biraz Bergama'yı anlatır mısınız? Ekonomik dinamikleri nasıldır? Ee, Bergama nasıl bir şehirdir? Ne üretir? Ee, ve bu şehrin sıkıntılarını, sorunlarını da daha ikinci adımda konuşalım, olur mu?
Olur. Ee, Bergama e, İzmir'e yüz yedi kilometre uzaklığında bir ilçemiz. yüz otuz yedi mahallemiz var. Vezirköprü'den sonra en fazla mahallemizi olan e, bir ilçeyiz. E, Millet İttifakı olarak seçimi kaybettik. E, şu anda Cumhur İttifakı'nın adayı var.
Hı hı.
E, hem yerelde hem genelde muhalefetiz. Ama e, muhalefeti nasıl yapmayı yeğledik? Yapıcı bir muhalefet yapıyoruz. Ee, önce çok üzüldük, ben samimi olarak konuşuyorum. Ee, seçimleri kaybettiğimizde çok üzüldük.
Hı hı.
Fakat şu ana geldiğimizde e, biz gerçekten e, Bergama'da e, diyelim ki e, A K P'li bir belediye başkanımız, seçilmiş bir belediye başkanımız var. E, yapacağı güzel işleri konusunda kendisini bir Bergamalı olarak destekliyoruz. Ee, önerileri ve görüşlerimizi paylaşıyoruz.
Hı hı.
Ee, şöyle olması gerekir dediğimiz yerlerde de e, kendilerine e, bizi de dinleyen bir belediye başkanımız var kısacası.
Ha.
E, e, biz şu anda Bergama'da yapıcı bir eleştiri yapıyoruz.
Hı hı.
Yani e, muhalefet adına her şeye de karşı kesinlikle muhalefet olsun diye de çıkmıyoruz. Biz Bergamalıyız. E, dün olduğu gibi nasıl Atatürk Lisesi'nin müdürlüğünden ayrıldıysak İYİ Parti'nin ilçe başkanlığından da ayrılacağız. E, ve biz e, aynı kenti paylaşıyoruz. O yüzden biz Bergama'da gerçekten e, insanlarımıza dokunuyoruz, e, hizmet ediyoruz. Nüfusa da baktığımızda tarıma dayalı bir e, gelirleri tarıma dayalı bir e, şey. Bu konuda da çiftçimizin de yanındayız. Dediğim gibi ben çiftçilik de yapıyorum.
Hı hı.
İhtiyaçlarını biliyorum. Mesela şu anda hazırladığımız bir proje var. Bakırçay'ından Kestel Barajı'na e, su pompalanmalı. Çünkü e, Bergama Ovası'nın suya ihtiyacı var. Yeraltı kaynakları da çok sınırlı. E, bununla ilgili projeler hazırlıyoruz. Çiftçilerimiz sorunlarına çözüm buluyoruz. Mesela sulama birliğimizin bir şeysi vardı. E, bir madde vardı. Yüzde yüzde yüze kadar faiz uygulanır diyordu gecikmelerde. Ve biz bunu yargıya taşıdık ve bunu ortadan kaldırdık.
Hı hı.
E, Yani çiftçilerimiz de mutlu. Sulama Birliği de aslında mutlu. E, yasaların uygulanmasını sağlıyoruz.
Hı hı.
Belki de bürokratik e, sizden gelen bir kimliğimle biz bunları sağlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Olaylara e, bakmıyoruz. Olayları görüyoruz. En ince ayrıntısına kadar görüyoruz.
Hı hı.
İnsanımıza bakıyoruz. E, insanımızın hayatını kolaylaştıracak. Ama mesela şu anda Kozak'tan e, granit taşımız çıkıyor bizim. Tüm dünyaya Kozak'tan e, dağılıyor. Burada mesela bir Kozak Bergama çevre yolunun ivedilikle yapılmasını istiyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Bergama'nın girişi, yüz binlik bir ilçenin girişi tek araçlık bir giriş var. Buna dikkat çekiyoruz. Yani oradaki dile getiriyoruz. E, altyapısı eksik olan bir Bergama'nın yolları aslında asfalt dökülüyor şu anda. Doğru olmadığını söylüyoruz. Belediye başkanımızla birebir yaptığımız görüşmelerde de e, görsel ya da yazılı basında e, yüz kilometre yol yapma, elli kilometre yol yapma, yirmi kilometre yap ama altyapısını tamamla, bu yollar tekrar kazılmasın diyoruz. E, ne bileyim Zeytin Park yapıldı.
Hı hı.
Çok güzel bir park ama bir baktığımızda üç yıl kiralanmış. üç yıllık vakıflardan kiralanmış. E, on altı on yedi milyon liraya başlanmış. Ama e, projenin maliyetine geldiğinde kırk yedi milyon lira bir para harcanmış. E, ve bu e, projenin e, artezyen yani sulama olayı e, bunu defalarca uyarmamıza rağmen e, artezyanı baştan çakılmadığı için şu anda dışarıya artezyen çakıldı. Su ora, e, Zeytin Park'a taşınıyor. Bu Zeytin Park'ın artezyanının önce çakılması gerektiğini biz söyledik. Ya da e, bizim Çamlı Park'ımız var. Çamlı Park'ımızda artezyen çakıldı. Fakat elli metre e, elektrik kablosu döşenemediği için artezyen e, çakıldığı günden beri çalıştırılamadı. Bunları da e, ya biz olaylara gerçekten bakmıyoruz.
Hı hı.
Enine boyuna sonuna kadar böyle görmeye çalışıyoruz. En ince ayrıntısına kadar. Mesela kaldırımlar döşendi.
Hı hı.
Kaldırımların altına beton döküldü. Orada su aşağıya gitmediği zaman bastığınızda e, o e, parke taşlarının arasından insanların ayaklarına su sıçrayacağını tahmin ediyor. Büyük ihtimalle.
Hı hı.
E, biz hem çiftçimizin yanında, hem insanımızın yanında, hem emeklilerimizin yanında. E, Bergama'da e, işte altın madeni var. Kısacası da şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Yani e, iktidarın e, çiftliği şeklinde bir altın madeni var. E, insanlar, e, partimize üye, üye olan insanlar altın madeninde işe alacağız e, şeyiyle, vaadiyle e, baktığınızda e, geliyor partimizden istifa ediyor. Ya da ben şöyle bir söylem geliştirdim.
Hmm.
Altın madenine gelmek istiyorsanız partimize uğrayın, size bir rozet takalım, üye yapıyoruz diyelim. Altın madeninde işiniz hazır diyoruz. Yani e, biraz böyle ironi yapıyoruz.
Hmm.
E, kısacası e, biz İYİ Parti olarak önce e, bu Cumhurbaşkanlığı ya da tek adam rejimi dediğimiz ucube sistemden kurtulmak istiyoruz.
Anladım.
E, bununla ilgili de e, gayet e, benzemezlerin ittifakı olarak altılı masanın e, temsil eden siyasi partilerle de Bergama'da diyalog içindeyiz.
Hı hı.
Önemli olan ortak değerlerde, doğru olaylarda birleşebilmek. Bu yüzden zaten tüzüğümüz de şunu söylüyor. E, artık benim son ilçe başkanlığı adayım bu. E, üç dönem seçilen kişiler dördüncü dönem ilçe başkanı adayı olamıyor.
Hı hı.
E, ve ben son dönem içinde tekrar e, ilçe başkanlığına e, adayım bu konuda.
Hı hı.
Yani tüzüğümüz şu anda onu söylüyor.
Hı hı.
E, meseleye baktığımızda iki bin on sekize, iki bin on yedinin son aylarına gittiğimizde Bergama'da o korku imparatorluğunun olduğu günlerde hiç kimse ilçe başkanlığını kabul etmedi. İlçe başkanlığını kabul ederek e, Bergama'da İYİ Parti'yi Bergama siyasetinde e, belli bir yerlere getirdim. Bakın bugün ne kadar güzel. E, çok adaylı bir kongreye gidiyoruz. Demek ki İYİ Parti'yi Bergama'da konuşulur hale getirmişiz. E, iyi bir yere getirmişiz. E, çok adayla kongreye gidiyoruz. Bu da beni mutlu ediyor. E, kısacası
Ne güzel. Ne güzel. Hı hı. Ee, Sayın Başkan, şimdi çok güzel şeyler anlattınız.
evet.
Hem şehrin özelliklerine ilişkin, hem ekonomik dinamiklerine ilişkin, hem sizin yaptığınız çalışmalara ilişkin. Çok vaktimiz kalmadı. Bir iki sorum daha var. Kısaca onları da lütfen e, cevaplamanızı rica edeceğim. E, şimdi sizin ajandanızda şehre ilişkin en önemli böyle üç sorun nedir desem başlıklar halinde neleri söylersiniz? Bu konuştuklarınızın dışında mesela işsizlik, göç, Ee, ekonomik sıkıntılar zaten malum ülkenin her tarafında var ama e, sizin özellikle işaret etmek istediğiniz üç en önemli problem nedir Bergama açısından?
E, şimdi e, biraz önce söyledim. Bergama'nın girişi tek araç girişti. yüz bin e, nüfuslu bir ilçenin girişi tek araç, ikinci araç yanında geçemiyor.
Tamam.
Tek araçlık bir girişi var. İkincisi olmazsa olmazımız bütün tarihi e, yapıların arasından ve üstünden geçen bir kozak yolumuz var. kırk elli tonluk kamyonlar geçiyor. Yani bu yapıların bu kamyonlara ne kadar da, e, dayanabileceğini bilmiyoruz.
Hı.
Kozak çevre yolu Bergama için olmazsa olmaz. E, Soma çevre yolu bitmek üzere.
Peki.
E, ilgililere e, tek çok teşekkür ediyorum. Soma çevre yolu ile ilgili çok teşekkür ediyorum. Bitmek üzere, o çalışma da bitmek üzere. O yüzden bakın güzel olan şeylere teşekkür ediyorum. İkincisi ovamızın susuzluğu.
Hı hı.
Üçüncüsü e, belli bir plan program olmaması. Geçen sene pamuk e, üretimi yaptık. Mazotumuzu yedi liradan aldık. Gübremizi yüz yetmiş beş liradan aldık. Pamuğumuzu on beş liradan sattık geçen yıl. E, pamuğumuzu topladığımız gibi. Bugün mazotumuzu yirmi sekiz liraya kadar aldık. Bugün yirmi üç yirmi dört lira civarında. E, gübremizi beş yüz, altı yüz, yedi yüz lira aldık torbasını. Şu anda pamuğumuz on üç, on dört, on beş lira.
Hı hı.
Yani e, tarım alanında da e, doğru bir planlama yapılması gerekiyor. Geçen sene domatesçimiz rezil oldu. Bu sene domatesçimiz para kazandı. Geçen sene pamukçumuz para kazandı. Bu sene pamukçumuz çok zor durumda. Ee, üretim konusunda, tarımsal alanlar konusunda e, mutlaka bir e, ne bileyim devlet planlama teşkilatı gibi bir teşkilat olmalı.
Hı hı.
E, ekilebilecek alanlar planlanmalı diye düşünüyoruz. Bunu savunuyoruz. E, ya da çiftçilerimiz ne ekerse eksin bizim İYİ Parti olarak da politikalarımızın içerisinde var. Ben pamuk ekeceksem kaç paraya satacağımı, kaç para para kazanacağımı, masrafların ne olacağını bilmek istiyorum.
Bilmek.
Çiftçimiz de bunu istiyor.
Hı hı.
İnşallah bizim iktidarımızda bunların hepsini biz gerçekleştireceğiz, hayata geçireceğiz. Eğitim konusuna baktığımızda ben öğretmen olduğum için e, şu anda e, Bergama'nın eğitimiyle ilgili farklı düşüncelerimiz var.
Hı hı.
Yani Bergama'da eğitime kazandırdığım çok şeyler var. doksan dört yılında Bergama'ya geldiğimde Bergama'dan İzmir Fen Lisesi'ni kazanan hiç öğrenci yoktu. doksan dört yılında arkadaşlarımla birlikte bir plan yaptık.
Hı.
doksan yedi yılında İzmir Fen Lisesi'ne üç öğrenci, e, çevre fen liselerine yirmi dört öğrenci e, ve de e, meseleye askeri okullar derken benim çalıştığım okul bir sınıfını kaybetti. Bergama Anadolu Lisesi.
Hı hı.
Kısacası eğitim bir süreç işidir. Biz e, sıfır üç yaş çocuklarımızı inşallah biz belediyeyi de alacağız. Belediye olarak sıfır üç yaş ailesi olan, e, çocuğu olan aileleri ekonomik anlamda, gıda anlamında destekleyeceğiz. Çocukların çok iyi e, beslenmelerini sağlayacağız. üç altı yaş arası e, öğrencilerimizi e, okul öncesi eğitime, çocuklarımızı okul öncesi eğitime hazırlayacağız. E, onlara e, davranış e, biçimleri gelişmesi açısından bir, büyük e, önem veriyoruz. Herkesin üç altı yaş arasında eğitim almasını sağlayacağız. Belediye olarak da bunu destekleyeceğiz. Şu anda İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin Masal Evi diye bir projesi var. Ben e, hem Büyükşehir Belediye'mize yetkililerine hem de yerel yöneticilere günde iki saat ücretsiz çalışabileceğimi söyledim. Yani e, ve üç altı yaş arası çocukların eğitimini çok önemsiyorum.
Ah, ne güzel.
Kısacası şu anda e, çok iddialı söylüyorum. Bir beş on yıl sonra e, Türkiye'nin çok önemli şirketlerinde Bergamalı öğrenciler C E O, C E O yardımcıları olacaklar. Bizden önce de Bergama'da çok başarılı öğrenciler vardı. Bizden sonra da çıkacak. Ama biz çocuklarımızın vizyonlarını değiştirdik. Hayata bakış açılarını değiştirdik. Nasıl mutlu olabileceklerini şey yaptık. beş bin öğrenciye diploma ve e, sıra imza koyduysam bu öğrencilerimizin bin iki yüz elli tanesi şu anda yurt dışında çalışmakta. E, yani e, çok başarılı çocuklar. E, onları kutluyorum. E, verdiğimiz emeklerin boşa gitmediğini görüyorum.
Ne güzel.
E, her şey bana göre güzel olacak. İYİ Parti hem ülkeyi hem e, şeyi, e, ilçeyi yönetmeye de talip.
<chuckles> İşte. Ne kadar güzel. Hocam ne kadar pozitifsiniz. Müteşekkirim kıymetli zamanınız için. Keşke vaktimiz olsaydı daha çok şey konuşabilseydik ama önümüzdeki günlerde yeniden e, randevulaşarak sizi burada ağırlayalım, olur mu? Bu güzel enerjiyi, umudu e, yeşertin. Daha çok konuşalım, daha çok aktarın. Müteşekkiriz kıymetli zamanınız için. Hem size hem çalışma arkadaşlarınıza kolaylıklar diliyoruz. İyi ki geldiniz. Teşekkür ederim.
E, ben de son olarak e, e, bele, e, ilçe başkan adayı olan arkadaşıma da başarılar diliyorum. Tüm İYİ Partililere, tüm Bergamalılara saygılarımı sunuyorum.
Sağ olun.
E, o insanı seviyorum. E, Tanrı'nın yarattıklarını seviyorum. E, çok güzel bir kedim var, birlikte yatıyoruz biliyor musunuz?
Ah, ne güzel.
Yani e, şu anda e, bu Konya'daki e, şeylerle, patilerle ilgili şeyden sonra da e, yani aynı zamanda e, Spastik Özürlü Çocuklar Derneği'nin üyesiyim.
Maalesef.
E, onu atladım. Türk Türk Derneği'nin üyesiyim Bergama'da. E, kısacası e, Dediğim gibi insanımıza, canlıya, hayvana, e, çiftçi olduğum için de bitkiye, ağaca dokunmak istiyoruz.
Doğaya, toprağa.
Yani e, şu anda da e, bir pozitif ayrımcılık yapıyoruz. Partimizde değil ama partimizin yanında uygun olan bir yerde e, parti mensuplarımızla birlikte e, a, geçen gün bir e, arkadaşımız uyardı. E, ahşap yakma kursu açtık iki gün. İki günde kitre bebek kursu açtık. E, diğer partilerden farkın, farkındalık yaratabilme adına. Bunlar da e, üyelerimizle birlikte de bu çalışmaları da çok güzel götürüyoruz. Ben de e, ahşap yakma kursunda kendim de çalışıyorum. E, keşke şu anda aklıma geldi. E, en son bir ürünüm vardı. Onu da size göstermek isterdim ama yanımda değil.
Çok kolaylıklar dilerim. Teşekkür ederim. Belki sizinle bir randevu yaparız. Ben de size iki günlüğüne sıcak cam çalışmak için e, davet ederseniz gelirim o zaman. Destek olmak maksatlı.
Ne, ne demek, ne demek? Yani mesela İzmir Atatürk Lisesi'nde de ben e, yine böyle e, sivil toplum kuruluşlarının e, benden talepleri olduğunda onlara da hep yerler, yer ayarladım, verdim yani.
Ne güzel. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun efendim. Kolaylıklar diliyoruz. E, ayın dördündeki e, seçimler için de başarılar tekrar.
Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Her şey istediğiniz, düşlediğiniz gibi olsun.
Sağ olun efendim. Hep birlikte çok teşekkürler. Sevgili izleyiciler, Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'te bugün çok önemli bir konukla karşınızdaydık. İYİ Parti Bergama İlçe Başkanı Sayın Nuri Çiftçi canlı yayın konuğumuzdu. Ben Naime Akbin, yönetmen arkadaşım sevgili Ahmet Keskin'le birlikte bir sonraki yayında görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.